Bugün bireysel sembol oyunu var. Ee, ve elimden geleni yapacağım tabii ki. Benim altı sembolüm var. Belki yedi olacak. Belki de bunlar hiçbir işe yaramayacak. Çünkü e, adaylardan biriyim, gidebilirim. E, artık sembollerimi düğünlere giderken boynuma takarım, giderim.
Ben ilk turda Sema'yı çekmediğim sürece ilerlerim gibime geliyor.
Kime?
<laughs> Sema'yı. Gerçi geçen hafta da yine bir farklı.
Parkuru, şu parkurdan korkmayın abi. Siz çok korkak başlıyorsunuz ya.
Evet.
Ya erkekler oynuyor bak, bir de erkekler oynuyor.
Özellikle Tuğçe.
Hiç mi izlemiyorsunuz abi yapmanız gereken?
İzliyoruz da oraya çıkınca aynı şey olmuyor ki.
Yok abi. Abi o aynı şey değil. Her bütün erkekler yapıyor yani. Kimse düşmüyor ya da sakatlanmıyor, ölmüyor. Siz böyle lady gibi geliyorsunuz. Sema nasıl geliyor abi o zaman öyle? İş işten kaybediyorsunuz. İş işten geçmiş oluyor. Orayı daha hızlı geçebileceğinizi anlıyorsunuz.
Malum parkurun başında hızlandıkça nabız da yükseliyor. Nabızın yükselmesiyle atışlarımı da tabii ki haliyle etkiliyor. Bunu kontrol altında tutabilirsem eğer benim de bugün sembol alma şansım olacaktır eminim. Ee, bu konuda tek rakibim Sema çünkü Sema çok hızlı.
Ha, bu dörtlüden iki kişi, iki kişi alırsa fantastik dörtlü gider. Onların deyimiyle.
Eğer Adem alırsa sonra Volkan'ı falan götürmeye kalkmasın.
Olabilir. Ben Volkan'ın sözlerini.